Tak. Tak. Bak burada adam. Solunda.
Sobe.
Onu da vurdum.
Çık çık çık. Çık. Bir burada zaten.
Solda diğeri.
Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle Valorant oyunuyla birlikteyiz. Dostlar bundan sonra en kötü ihtimalle 3 günde bir video yüklemeye çalışacağım. Bazen 2 günde bir, bazen 3 günde bir atacağım. 4 gündür video atmıyorum. Twitch canlı yayınlarını test ettik. Yayın yaparken de bir maçın kesitini alıp YouTube'a atarız diye düşündük. İşte o maç, bu maç. Herkese keyifli seyirler dilerim. Bak.
Bir düşman kaldı.
Geldin sen de, gel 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 gel.
Tek tabanca.
Bak. Ha, işte böyle abi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Siz bayağı kötüymüşsünüz ya.
Kitlemediler. Ha, kitlemişler.
Daha beklemeyelim, girelim ya. Abi işte bak bu haritada bu güzel oyun, bir dakika bu harita iyi. Güzel güzel.
Yok beleş. En iyisi yeni harita.
Evet. Harita o kadar kötü değil ya. Tam tayin.
Haritayı biz seçemiyoruz mu?
Yok kanka burada seçemiyorsun. Herhalde bilerek oynatıyorlar diye düşün.
Siz benim anca getir götürümü yaparsınız.
Yunus abi karpuz seçmişim öf.
Tamam mı?
Anlarsın karpuzun ben.
Karpuzun iyisi nereden çıkar?
Nereden çıkar abi? Çok ağlıyor ya.
Karpuzun büyüğü değil, kırmızısı meşhurdur Enes, unut.
Spike taşıyıcımız
Oğlum hepsi burada lan. Önümde lan hepsi. Aa, hadi.
Çok ses gitmiş ya. Şu Craft'ı biraz kapatayım da geliyorum.
<laughs>
Enes hepsinin arkasındayım.
Etin nerede?
Craft'ı kapattım ya, geldim.
Oğlum sistem arkasına geçmişim.
Burada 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 burada. Hoş geldin kanka.
Ben oradan nasıl adam vuramadım ya? Hepsi önümdeydi anasını satayım. Hepsine farklı farklı vurdum.
Burada burada adam. Oğlum.
Evet.
Haritaya bakıyordum kanka ya. Anla ki. Sage can versene can kanka.
Sunduğundan kafana mermiyi yer.
Sage oğlum adama can versene ya.
Bir düşman kaldı.
Neredesin Yunus abi?
Sage can ver can.
Bu Sage tanıdık mı?
Boş yapma.
Yok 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 kanka.
Yavşak.
Oğlum susun da tamam.
Bir tek biz birbirimizi tanıyoruz değil mi? Karşı başkaları tanımıyor.
Aynen.
Tamam.
Aynen herkesi küfür.
Tamam.
Evet. Lan orospu çocuğu.
Oğlum lan YouTube'a açacağız. Küfür olmaması lazım. YouTube reklamları için.
<laughs> Ya doğru.
Kanka niye küfür ediyorsunuz? Sadece şunları yazacaksınız.
<laughs> Bizim takım idiot.
Evet.
Abi sen niye küfür etmedin ya? Abi sağında geldi. Solda.
Yok kurtuldum ya.
Bak Enes adama Türksen ismini niye İngilizce yazıyorsun diyorum, benim ismime bak.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Hadi A'da A'da A'da.
Al abi Spike'ı.
Spike'ı verin bana Spike'ı.
Ben taktiğimi yapmaya devam ediyorum. Arkanızdan gelirim.
Kanka Spike neyse.
Sage git git Sage git. Sage git oraya takımla git. Teşekkür ederim.
A'ya girmeye çalışın A'ya. Ben gerisini halledeceğim.
Ben şeye gireceğim ya.
Ay, ay ben girerim kanka, sıkıntı
Birlikte.
Hayır hayır birlikte değil birlikte değil.
yok.
Metin sana geliyorlar.
Bak geliyorlar geliyorlar.
Sana geliyor.
Hepsi ben. 3 kişi var abi şu an burada eminim. Rush giderseniz bence kurarsınız abi.
Görüşürüz.
Metin yardım yardım.
Koş.
Önünde olacak önünde olacak.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Bu.
Oğlum bir düşman kalmış lan, rushlayalım. Şunu öldüreyim.
Tertemiz.
Karşı takım idiot.
Helal.
<laughs>
Ben.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Neyse yine aynı.
<clears throat>
Kanka yine A gidin, yine A. Reyna. Kanka Reyna.
Yine kanka A gidin. Biz burada Metin'le yargı dağıtacağız. Metin bak, o kaydedemediğim videolardan birinde bak. Buradan böyle geldim. 4 kişi böyle önümde, tamam mı? Bak 4'ü de. Şuna bıçağı bir koydum. Bir koydum bak şöyle. 3 oğlum çok efsaneydi. Aynen aynen. Play transfer işte.
Önümü kapatıyorum ben hesabı duvarla.
Oha, ışınlandı ışınlandı, buraya ışınlandı iptal.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike öldü Meto, gel bakalım. Gel.
Beyler yardım edin.
<laughs>
Görüş kısıtlanıyor.
Ben girdim abi buraya.
Hepsini
Yani oraya girdin de orada kimse yok ki.
Base giriyorlar. Gir gir B'ye kur bombayı ama.
giriyorum.
Sen senin önünde Metin.
Metin arkalıyorum bu arada.
Buradan mı?
Enes o drone, drone.
Aynen abi, yok, Viper yok. A git A.
Abi şurada adam var, arkalayacak beni. Gel kanka. Hoş geldin.
Eğil.
Ne yaptın Enes abi?
30 saniye.
Son 30 saniye.
Gerilim verme.
Metin koş.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Solda.
Easy ya.
Easy boy.
Easy easy.
Hadi bakalım.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Kanka yine buradan yargı dağıtalım.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Burada param var ha. Öyle gösteriş seven bir insanım yani.
Eyvallah. Al kanka sen
Meto. Hiç Brezilya şeftalisi yedin mi?
Ne oldu? Neymiş?
Brezilya şeftalisi.
O neymiş la öyle?
Enes abi cahil kalmış ya.
Enes abi ne bilek.
Oğlum biz saf adamız. Oğlum <clears throat> A var ya, A'nın tepeden size bakıyorlar ha. Söyleyeyim size. Aynen öyle. Bak tam dediğin gibi her şey oluyor.
Drone'la mı?
Meto gel, Meto gel.
Drone'la mı?
Yok ses aldım da orada beklediklerini gördüm.
Geliyor. Arkadan gel.
Rahat ya, biz oyun.
Yok.
Oğlum öl la artık.
Yukarıda var. Infoyu var.
Yok oldu.
Düşman görüldü.
Oğuz
Öğrendik oğlum biraz, ne yapalım ya.
Nerede abi adam?
Bak şimdi ben oraya bir sis atacağım.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Nerede ki oğlum?
Görevin daha.
Adam
Kaçtı oğlum, kaçtı adam.
Kim daha güçlüymüş gör.
Abi bu ne ya?
oyunu bıraktık kill alıyoruz ya.
Çok easy ya. Çok easy ya.
Kesin şey LoL'de falan kalmış.
Ne oldu?
Video diyorum LoL'de falan kalmıştır kesin.
Bir şey isteyen var mı?
Kanka bu çok güzel olmadı ki oğlum.
Ha ben iyi oynuyorum ya bu sefer kayıtlı alır.
<laughs> Kanka yok, baktım kayıtta da o geçenki maçlar gibi değil ya. Ama neyse hadi bakalım.
Bir tane mi atacağız sadece? <clears throat> Video için. Yoksa dünkü gibi.
Ya bir tane böyle gameplay, full gameplay olsun.
Ya bir tane video koymak zaten.
Ha, bir tane video koyalım sonra LoL falan atarız. Bak yine o tepeden bak, tepeden size bakıyorlar ha.
Duvar indirdik abi buraya.
Metin buradan adamları arkalamamız yok mu derken.
Abi iki kişi burada. Rushlayın, rushlayın, rushlayın.
Kaç kişi?
İki kişi burada rushlayın.
A'ya girin. Hepsi ölsün de kanka ben 5'e 1 olayım.
A'ya girin. A kişi.
Abi ölmediler ya.
Sen rahat ol yani.
Sağında. Base'lerin ışınlandı.
Reis burada. Reis her zaman burada. Ne yaptı lan bu? Biz buradan geçeceğiz, geçeceğiz.
Kur abi bir kur. Geçme geçme. Dümdüz sağına bak biraz.
Kim o ya?
Sağa bak abi bir daha. Oraya bomba.
Helal oğlum ha.
Bir düşman kaldı.
Aç ultini abi. Kesin
Ben mi?
Yok abi diğeri.
Bana diyor da. Diyor ki burada.
Işından arkamızda ışından herhalde.
Son 30 saniye.
Kur bombayı.
O öldü.
Kanka bombayı kur, bombayı. Bombayı kur, bombayı.
Ben de mi oğlum?
<laughs>
Oğlum desene ya sen de diye. Buraya mı kuruyoruz?
Aynen.
Ya oralara bir yere koy kanka, kafana göre nereye koyuyorsan.
Dörde bas abi. Dörde basılı tut abi. Abi dörde basılı tut abi.
Son 10 saniye.
Dörde mi basılı tutuyoruz? Nasıl kurdum baba?
Ses duymadım, ses.
Sonra kur.
Nasıl kurdum ama? Kanka bu ışınlanacak, buraya ışınlanacak.
Neyse abi base'lerinde bizi ölür ya.
Hiç ses vermedi ya.
Base'lerinde. Aa orada.
Yük kalmadı ki.
Ne yapıyorsun sen ya?
Geç oynuyorsun bu oyunu.
Sage mi?
İyi, sıkıntı yok.
AFK bıçakladı
Sage kim?
Kapılıyorlar.
oynuyorsun diyor.
Nabızların yükselişini buradan duyabilirim.
O belki dalga geçmiştir.
Fazla param var, haberiniz olsun.
O da öyle yazıyor.
Bir şey isteyen var mı?
I am into you. I am into you.
Değil mi? Ahmet'im burada.
Ben oraya hayatta gelmem.
Aynen böyle.
Enes.
Ne yapıyorsun lan?
Nasıl kill alıyorum ama görüyorsun babayı.
Allah helal olsun kanka.
Buradalar abi. Burada çok ses var.
Neredeler? B'de mi?
Bir tanesi boş. Bir tanesi de yürüyor sağ sola.
Drone gelmiş, drone gelmiş.
Ses yok şu an.
Geliyor.
Tamam.
Dikkat dikkat.
Öldürdüm abi.
Oğlum adamlar niye rush atıyor?
Biri
Ölüyorlar ya.
aynen Raşat masalar ölmüş.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu neymiş? Bu neymiş?
Görüş kısıtlanıyor.
Arkamda.
Metin sen mi çıktın?
Bir düşman kaldı.
Ah be, ben niye öldüm ya?
Abi bizim rakip çok kötü kanka.
Enes abi boyun çok sıkıcı ya.
Rakip çok kötü olduğu için hemen ölüyorlar.
Karşıya geçeyim mi? Güçlenelim biraz.
Bu yüzden bir takımız.
<laughs>
Bir şey isteyen var mı?
Enes abi karşıda olsan şu an yaşayamıyordun ha.
Ha? Şu oyunu bitireyim, bu videoyu editleriz, müzik falan ekleriz.
Bizim için bize gerek yok ya. Hepsi abi. Hepsi abi. Adamlar artık yemiyor lan.
Yerde kal.
Atamadık ya. Başaramadık ya.
Başaracağım.
Buraya.
Başaracağım.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Ya adamımı niye vuruyorsun? Adamımı niye vuruyorsun?
Dönüyor abi. Burada ya. Adım gibi eminim burada olduğuna.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aynen.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım, bıçak.
<laughs> Lan sen ona bıçak at, tamam mı?
Enes abi gel gel gel. Ben atacağım lan, ben atacağım.
Yük kalmadı ki.
Geliyorum.
Vallahi billahi atacağım lan. Al sana bıçak.
Oğlum sana demedim. Oğuz'a dedim. Çünkü Oğuz'un orada değildi adam.
Nasıl attım ama abi?
Hadi be. Tüh.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Tüh.
Enes abi çok kötüsün ya.
Bir şey fazla param var, haberiniz olsun.
Sabahtan beri para ya. Ne yapacağız bu kadar parayı anlamadım.
Gidip adamlara şey atacağım, spike atacağım, biraz oynasınlar.
Ha? Ha böyle atarız işte böyle.
Kanka sen midden yer, ben buradan yarayacağım.
Ha?
Bak şimdi bak.
Yo, buralarda kalsın.
Ultiye bak şimdi bak.
Anı kalsın oğlum. İlk videolar zaten.
Escobar midden yarma.
Bir şey olmaz. Daha sonra.
Bak şimdi bak, ultiye bak ultiye.
Neyse abi bence o videoluk olmadı ya.
Geberin.
Oğuz oraya ulti mi atılır kanka? Böyle bir ulti yok ya.
Kanka adamlar buradan geliyor.
Ama bilmiyoruz ki adamlar tam orada mı emin.
Ölmeyin geliyor.
Bak izliyoruz şunu.
Windows'da var mı?
İşte bu oyun böyle oynanır. Salak arkadan vuruyor, haberi yok.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Enes seni yakaladım, az kaldı.
Metin'e gidecek o. Metin dur. Tamam, adam beni gördü kanka.
Nerede adam? Orada mı? Dur dur abi.
Spike'ın orada büyük ihtimalle.
Görüş kısıtlanıyor.
Tam çık çık ulti attım Enes abi.
Bu nasıl bir şey lan? O seni göremiyor mu?
Yap. Yok.
Vay.
Bir menzilden sonra görüyor.
Ben bu karakteri aldım.
O sevdi bu çarı ya.
Viper mı?
Ama abi adamlar o kadar kötü ki ben dedim ki sizin base'e dedim, seni gelip öldürmediler.
Aynen.
Yazık yani.
Gelseler de öldüremezler. Sen yine midden yer kanka. Aynı taktiği yapalım.
Baba yine oynuyor.
Svace'de atayım paran yoksa. Bu çocuk ölecek abi burada. Demedi deme. Kendileri ben zannediyorlar. Manyak olacak.
Ne dumanladım oralar be.
Öl şimdi.
<laughs>
Beyler. Seri oynayalım.
Hadi oğlum ölün lan. <laughs>
Ölür müyüz be?
Rakip öldürüldü.
Kuvvet işareti yerinde.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Enes şimdi 13-0 olsun ya, bu maçı kaybeder.
Heh. Ya yürü git oğlum. Siz kaybetseniz de ben kaybetmem bu maçı.
Ben hayatta kaybettim.
Bir dakika, bomba kimde?
Baba.
Metin'de değil mi? <laughs> Tamam.
Ben tek gideyim kurayım ya adamlar biliyor.
Luzladık ya.
Bombayı alıp adamlara vereceğim. <laughs>
Adamlar
Ya ben malım burada koşuyorum. Şey yürüyorum. <clears throat> Gel babuş gel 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 gel. Geldi.
İş kapıda bekliyor. Bay bay.
Sağdan geldi bak sağdan. Sağımdan mı? Sağımdan.
Bekle bekle gösterme dur. Ace'imi atacağım. Ace'imi çalma. Bıçak yiyecek o ya herhalde.
Bir düşman kaldı.
Abi o nasıl ya? Ben vurdum onu. Kim vurdu onu ya? Ben vurmuştum bu adamı ya. Nasıl?
Ares çok kötüsün ya. Nasıl ölüyor adam sen?
Bir dakika, bombadan ölüm ölümden sayılıyor mu?
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Evet.
Sayılıyor tabii.
Oğlum bilseydim ölmezdim.
Klik klik.
He?
Clickbait yaparsın. Ölmeden bitir. Ölmeden ölürsün.
O niye?
Oğlum aynen öyle yapacağım zaten de hayır
O ölmüş olmuyor mu? Niye saymadın?
Yo clickbait.
şey. <laughs> Oğlum öyle clickbait mi olur lan? O yalan olur direkt yani.
Yo yo yo. Şey yani bombayı
Ha, aynen. Hiç kimse bizi öldüremedi deriz. Sadece kendimizi öldürdük deriz.
13'e 0 aldıran takım.
Öyle bir clickbait var ki hani o çok güzel maçlar. Abi silah almamışım. Varlık içinde yokluk yaşıyorum.
Oğlum ne oldu lan bana?
Çok güzel. O senin silahını almaya geliyorum. Abi silahım yok ya. Kaybettik ya. Silah ver silah.
Ne silah almıyorsun abi? Abi şunu reportlar mısın ya?
Aa beni kaldırmış lan.
<laughs> Beni kaldırmış diyor ya.
Kanka beni kaldırmışsın fark etmedim soru ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Thanks.
Ares, hayat silah al Ares. Abi niye silah almıyorsun? Ares. Ares abi şu yaptı. Ares, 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 stop.
<laughs>
Sen çok kötüsün ya.
Abi şunu flame'den raporlar mısın? Çocuğu.
Ares, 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 Ares.
Git gidip trolleyip ölüyorlar.
Bak bak bak
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
oynayışa bak. Sen Spectre'yi ısındın mı ya?
<laughs> Bir daha söyle.
Sen Spectre'yi ısındın mı diyorum.
Aha ısındım ya, bunun spray transferi 10 numara 5 yıldız. Ya.
Ulan bot olsa daha çok zorlar ha.
Oğlum izin vermeyeceğim lan kaybetmenize.
Bu yarının son turu.
<laughs> Bombayı da ben alırım kardeşim.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Fazladan kredim var.
Bir şey isteyen var mı?
<laughs> Enes'i öldüreyim mi bombayla?
Fazla param var, haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs> Bir durdum şöyle bir de.
Öldüreyim mi seni bombayla?
Hayır şurası sıfır olması lazım da bombayla öldük ya. Yani kendi kurduğumuz.
Enes abiye ulti atarsan ölür abi. Dur ben de yavaşlatayım. Q atayım.
Her şeyi.
Gerçekten bunu yaşayacak mıyız?
<laughs> Yapmıyorum hadi yapmıyorum.
<clears throat> Bak o sizin tepenizde. Sonra ağlamayın.
B'de var bir %100 var.
Of ya. Orada değil kanka, ileride.
Tamam koş koş koş.
İleride ileride solda.
Yok ya biz burada yürüyoruz, adam koşturup duruyor.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Kanka?
Helal lan sana.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok kötüsün ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede lan adam? Yat oğlum. Yat
Aa ne güzel oluyormuş havaya atınca lan, ben de atacağım
Olmadı o.
Taraf değiştiriliyor.
Ya nasıl da çaresizler.
Esa bu video sence YouTube'luk mu?
Son sayı.
Bu oyun.
Yok tabi oğlum, YouTube'da bir alakası yok bu videonun.
Dolduruyorum.
Ama
Nasıl yok oğlum, ilk defa 6 kill aldım.
<laughs> kanka ama şöyle. Hem
Bunlar savunma, bunlar yine rushlar, ben size söyleyeyim.
kanka hem kolaydı hem de böyle güzel bir hareket yoktu ki bu oyunda.
Aynen.
He? Atabilirim ya 13-0 yani.
Yok abi ya aşırı kötü olur.
He?
O geçen maçlarda Enes abi
Aynen. Hiç oğlum hiç ölmeden 13-0 işte.
Hayret, hiç fena değildi.
geçen maçlarda skorun daha kötüydü ama daha iyi oyun çıkarmıştı.
Bak giden
Mid'den geliyorlar.
arkaladılar hep ya.
Oy. Oy.
Güzel konumu gayet iyi. Ama yavaş oynaman lazım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adamı vurduk.
Lan onu da ya.
Başka vurdu ya.
Bak şimdi bak bak bak.
Bu ne yapıyor? Ne yapıyor kardeşim bu? Reportlayın şunu.
Solda.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Çıkartacaktım da bak. Çok aciz baktı ya.
Savunucular kazandı.
Çok kolaydı.
Yazık.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Spike kurdu baba.
Böylelikle bana da çok destek olmuş olursunuz.
Bir düşman kaldı.
Hepinize iyi günler dilerim.
Don't you lose sight of what you want.